Kripto Fero kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat. Bugün sizlere Cake Defi platformundan nasıl otuz beş dolar kazanabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle sistem şöyle işliyor, onu anlatayım. Siteye giriyoruz, K Y C doğrulamamızı yapıyoruz. beş dolar kısmında learn earn kısmından bir kazancımız var. Bu bir ay boyunca sitede kilitli kalıyor. Bir ay sonra çekimimizi yapıyoruz. Daha sonra siteye elli dolar değerinde yatırım yapıyoruz ve bunu geri çekiyoruz. Yani sitede bir şeyimiz kalmıyor ve bize otuz dolarlık bir DeFi coin veriyor. Bu otuz dolar altı ay boyunca sitede kilitli kalıyor. Yani totalde otuz beş dolar kazanıyoruz ama tüm paramızı altı ay sonunda erişebiliyoruz. Bu sistemden yararlanmak için siteye herhangi bir referans koduyla kaydolmamız gerekiyor. Ben açıklamalar kısmına kendi referans kodumu bırakıyorum. Sizler benim kodumu kullanırsanız ben çok mutlu olurum. İstemiyorsanız da başka referans kodları bularak yine sisteme kaydolabilirsiniz. Sizler de bu kaydolma işlemlerini tamamlayıp ödülünüzü kazandıktan sonra arkadaşlarınızı, ailenizi, dostunuzu davet ederek daha çok kazanmaya hak kazanabilirsiniz. Şimdi gelin nasıl kaydolacağız, nasıl işlemleri yapacağız onlara bakalım. Öncelikle sizlere attığım linkten sisteme giriş yaptığınızda karşınıza Cake Defi'nin e, sitesi açılacak. Açılan sitede burada sol tarafta gördüğünüz Sign Up Now kısmı var. Buna basarak kayıt olmayı yapacağız. Evet, Sign Up'a bastıktan sonra bize normal klasik bir kayıt olma sayfası açılıyor. İsim, soyisim, mail ve şifremizi oluşturarak buraya kayıt oluyoruz. Bu aşağıda e, farklı olarak Reveal My Contact Information to My Referrer var. Bunu açarsanız yani sizin isminiz, soy isminizi referansınız olan kişi görebiliyor. Bunu görsün mü görmesin mi olarak algılayabilirsiniz. Açmanıza gerek yok. E, bu şekilde kaydolmanız siteye yeterlidir. Kaydolduktan sonra ana sayfaya yönlendirileceksiniz. İlk yapmamız gereken bizim K Y C doğrulaması. Yani kimlik doğrulama. Bu tarz borsalarda bildiğiniz gibi nasıl Binance'a biz kimliğimizi veriyorsak Cake Defi de aynı şekilde bizim kimlik doğrulamamızı istiyor bu ödülden yararlanmak için. Kimlik doğrulamasını da yapmak için bu en sağ üstte bulunan e, ikona tıklayıp profil ve ayarlar kısmına gidiyorsunuz. Sitenin maalesef e, Türkçe dil desteği bulunmuyor. Profil kısmına girdiğiniz zaman burada üçüncü sırada Account Verification yazar. Buraya girmeniz lazım. Buraya girdiğinizde tabii ben de şu an daha önce e, onaylanmış gözüktüğüm için ilk kısım gözükmüyor. Size burada onaylama gibisinden e, bir buton bulunur. O butona tıkladığınızda sizden aynı diğer borsalardaki gibi kimliğinizde yazan bir detaylı bilgileri istiyor. Telefon numaranızı istiyor. E, buraya yanlış hatırlamıyorsam yüklemeniz gereken işte kimliğinizin önünü arkasını yüklüyorsunuz. Daha sonra sizden e, üstünde cake yazan bugünün tarihi ve adınız soyadınızın bulunduğu bir kağıtla birlikte selfie çekinip yüklemenizi isteyecek. En sonunda da Proof of Address var. Bunu bütün borsalar istemiyor ama Cake Defi bizden bunu da istemiş. Buna da E-Devlet'ten ikametgah yazarak ulaşabilirsiniz. Veya herhangi bir faturada adres gözüküyorsa o faturayı da buraya kaydolmak için kullanabilirsiniz.
Şimdi kimlik doğrulamayı da yaptık. Üye, üyeliğimizi tamamladık. Tabii bu kimlik doğrulama yaklaşık bir gün içinde onaylanıyor. Kimlik doğrulaması onaylandıktan sonra önce kazanacağımız beş dolarlık bonus var. Bu beş dolarlık bonusa ulaşmak için e, her şey onaylandıktan sonra Learn kısmına giriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi üç farklı karşımıza beş dolar kazanabileceğimiz coin gözüküyor. Bitcoin ve Ethereum bonusları şu an için aktif değil. Yakında geleceği söyleniyor. Tabii bunları da ileride gelince ben yine videosunu çeker, cevaplarını size aktarırım. Şimdi kazanabileceğimiz bizim DeFi Chain var. Ben bunu kazandığım için gördüğünüz gibi burada başarıyla tamamlandı olarak gözüküyor. Siz de burada quiz'i al, öğren gibisinden bir şey yazar. Burada butona tıklıyorsunuz. Karşınıza böyle bir sayfa açılıyor. Buradan başlıyoruz. Size öncelikle e, site coin ile ilgili bilgilendirme yapıyor. Bunların arasından da sizlere sorular soruyor. Bu partları part bir, part iki, part üç falan hemen geçip e, quiz'i cevaplayabilirsiniz. Site okumanıza gerek yok. Ben size cevapları göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi bende diğer şıklar gözükmüyor şu anda. Sadece doğru cevap gözüküyor yaptığım için. İlk sorunun cevabı Adana. Açıklaması da burada yazıyor. Bunun aynı olduğunu kontrol edin. Şıkların yeri e, genel, ya gördüğüm kadarıyla hep aynı oluyor. Ama farklı olma ihtimaline karşı da siz buradan kontrol edin. E, cevapların doğruluğunu, yanlışlığını. Çünkü yanlış cevap verdiğinizde bu her soru bir dolar değerinde beş dolar, beş doları böyle kazanıyoruz. Yani yanlışlık olmasın. İkinci kısma geçiyoruz. Yine detaylı bilgilerle bize anlatmış bu aşamaları geçtik. İkinci sorunun cevabı Bursa. Yine karşılaştırmanızı yapın buradan. Üçüncü kısma geldik. Üçüncü sorunun cevabı C şıkkı. Dördüncü sorunun cevabı Bursa. Son olarak beşinci sorunun cevabı da Denizli. Şıkların yerleri yüksek ihtimalle aynıdır ama siz işinizi garantiye alın, kontrollerinizi yapın. Daha sonra testi bitirin. Bunu bitirdikten sonra biz ilk önce yapmamız gereken bu beş dolarlık bonusu alıyoruz. Bu beş dolar bir ay boyunca size kilitli kalıyor. Bir ay sonra çekebiliyoruz. Şimdi otuz doları nasıl kazanacağımıza gelelim. Buraya elli dolar değerinde herhangi bir kripto para atarak veya site üzerinden burada Buy B T C kısmı var. Bu site üzerinden alarak biz bonusa hak kazanabiliyoruz. Ama bu Buy B T C'yi ben önermem. Ben bu şekilde yaptım. Binance'ımda para olmadığı için biraz daha fazla fee ücreti kesiyor.
Yapmamız gereken buraya Binance'dan bir coin atmak. Hangi coin atacağız diye bakarsanız bu sitede henüz çok fazla bir coin bulunmuyor. En mantıklı olarak Dash, Dogecoin ve e, Litecoin var. En düşük fee ücretleri bunların arasından siteden çıkış yaparken Dash Coin sağlıyor. O yüzden biz buraya Dash Coin atacağız. Çıkışımızı da yine Dash Coin ile yapacağız. Dash Coin'i nasıl atacağız diyecek olursanız ben Binance üzerinden göstereceğim size nasıl atacağımızı. Evet, şimdi Binance'a geliyorsunuz. Benim şu anda herhangi bir Dash Coin'im bulunmuyor. Buradan alım satımdan Dash U S D T'ye girebilirsiniz ya da yukarıda piyasalardan Dash U S D T'ye girebilirsiniz. Buradan Binance'da bulunan paranızla, yani size tavsiyem yaklaşık bizden elli dolarlık yatırım istiyor ama atacağımızdaki keseceği ücretlerden dolayı elli iki elli üç dolarlık bir Dash Coin alımı yaparsanız işimizi garantiye almış oluruz. Dash'i satın aldığınızı varsayıyorum. Ben daha önceden yaptığım için şu an tekrar satın alma işlemi gerçekleştirmedim. Evet, burada elli iki dolar, elli üç dolar değerinde her neyse bir Dash Coin'imiz var. Biz ne yapacağız? Binance'dan paramızı çekeceğiz. Bunu Cake DeFi'ye yatıracağız. O yüzden Binance'dan Dash Coin'i çekmeye geliyoruz. Evet, adres, e, coin'imiz Dash. Bizden adres ve çekim ağı istiyor. Şimdi Cake DeFi'de ne yapacağız? Dash Coin yatıracağız. Yatırma işlemi deposit. Dash'in yanındaki deposit kısmına geliyoruz. Evet, bize bir tane cüzdan adresi verdi. Bu adresi şu butondan kopyalayın. Gördüğünüz gibi yatırırken buradan herhangi bir işlem al, işlem ücreti almıyor. Binance'dan küçük bir ücret alacak. Bu adresi buraya yatırıyoruz. Gördüğünüz gibi ağı kendisi otomatikman Dash seçti. Zaten başka bir ağdan gönderilmiyor. Dash ağından yollayacağız. Bize zaten yazıyor ki sıfır nokta sıfır sıfır iki Dash ağ ücreti. Bu sıfır nokta sıfır sıfır iki yaklaşık kırk sente tekabül ediyor. Yani para atarken bir kırk sent kaybedeceğiz. Bu aldığımız elli iki elli üç dolarlık miktarlık Dash'i de buraya böyle maksimumunuzu girerek, ben dolmadığı için gözükmüyor. Yollayacağınız Dash miktarını giriyorsunuz. Daha sonra çekmeye bastığınızda e, mail, S M S ve Google gibi doğrulamaları yaptıktan sonra yaklaşık yarım saat içinde paranız e, Cake DeFi'ye geliyor. Bir on, burada yazdığı gibi on tane farklı onaylamadan geçiyor. Yatırma işlemi tamamlandığında sizin burada yatırdığınız Dash miktarı elli elli iki dolar civarında, artık ne attıysanız o gözükecek. Ve yatırma tamamlanır tamamlanmaz size DeFi coin'i de tanımlanacak. Şimdi beş dolar Learn Earn'den kazanmıştık. Yatırdığınız için otuz dolarda bir DeFi coin kazanacaksınız. Burada gördüğünüz kısım sizde en başta otuz beş dolar yazar. Yani otuz beş dolarlık bir DeFi coin kazanmış olacaksınız. Ve bu coin'in beş doları bir ay, otuz doları da altı ay kilitli. Ya bizim paramız burada sabit değil. Bize normal DeFi coin olarak veriyor. Yani biz altı ay sonra buradan belki yüz dolar kazanabiliriz. Belki yirmi dolar kazanırız. E, piyasanın durumuna göre değişiklik gösteriyor. DeFi Chain, e, Coin Market Cap'ten de göstereyim. Yaklaşık bir buçuk senedir var olan bir coin. E, beş altı dolarları gördü. Şu anda üç dolar otuz sent civarında seyrediyor. Ya ben altı ay sonra güzel kazançlar, e, elde edebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi Dash'imizi yatırmıştık. Artık DeFi'miz bizim otuz beş dolar gözüktü. Bu para gözüktüğü an Dash'imizi geri çekebiliriz. Nasıl çekeceğiz? Bunun için de yine Dash'te siz de burada Dash yatırdıysanız, tabii ben Dash üzerinden anlattım. Eğer ki elinize farklı platformlardan ben Doge yatıracağım, ben Litecoin yatıracağım diyenler olursa onda da aynı şekilde yatırdığınız coin'in sağ tarafında bulunan Withdraw kısmına basıyorsunuz. Burada amount diyor. Bunu maksimum yapıyorsunuz elinizdeki tüm parayı göstermek için. Yollayacağınız adres. Evet, yollayacağınız adres için de buraya ne yapacaktık? Biz Dashcoin yatıracaktık. Dashcoin'i ben Binance'a yatırmayı gösteriyordum. Dash'e geliyorsunuz. Yatırma butonuna tıklıyorsunuz. Buradan ağı otomatikman Dash olarak seçti zaten. Dediğim gibi başka bir ağ bulunmuyordu. Aynı Cake DeFi'ye yatırırken oran adresini kopyalayıp buradan atmıştık. Cake DeFi'den parayı çekerken de Binance adresimizi buradan kopyalıyoruz. Buradaki Dash adres kısmına yapıştırıyoruz. E, amount bende şu anda sıfır gözüküyor. Siz burada elinizde Dash bulunacağı için maksimum yaptığınızda burası düzgün gözükür. E, site için Google e, iki faktörlü doğrulamayı etkinleştirmiştim ben. Bunun için burada iki faktörlü doğrulamayı soruyor. Bu kodu da buraya yazdıktan sonra gördüğünüz gibi burada da sıfır nokta sıfır üçlük bir Dash kesiyor. Bu da aşağı yukarı yine yirmi otuz sente tekabül ediyor. Yani biz buraya atıp göndermemiz toplamda bize yetmiş seksen sent, on liraya yakın bir mal-, maliyeti bulunuyor. Ama kazancını göz aldığımızda bu değer bizim için çok da önemli değil. Evet, bu işlemleri kontrol edin. Ee, özellikle cüzdanınızın ilk ve son basamaklarını her zaman, e, çekme, yatırma işlemlerinde kontrol edin. Paranız yanmasın. Bütün bilgileri doğru girdiğiniz zaman Withdraw'a bastığınızda paranız tekrardan yarım saat kırk dakika içinde Binance adresinize ulaşır. Şimdi yapmamız gereken bir işlem daha var. Bizim burada otuz beş dolarlık kilitli bir coin'imiz var. Ama bu kilitler sistemde otomatik olarak yenilenmede gözüküyor. Bizim bu yenilemeleri kapatmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Yukarıdan ana sayfada en üstte Freezer var. Freezer kısmına giriyorsunuz. Burada biraz aşağı indiğinizde gördüğünüz gibi Freezer kısmında sizin aldığınız bonuslar, işte her sorudan gelen değerler, referansınızdan gelen değerler, bütün sitede kazandığınız paralar burada gözükür. Bakın bu tenure kısmı yenileme kısmı. Ee, ben ilk hani anlattığımız bu beş dolarlık kazandığımız kısım bir ay kilitli kalan kısımlar. Sizde burada hepsi, e, auto renew, yani otomatik yenileme on açık olarak gözükmektedir.
Bunların hepsini kapatırsanız yani otomatik yenilemeyi kapatmış olursunuz. Ben şu anda e, kazandığım beş dolarlık learn bonuslarını onda bıraktım. Tüm paramı altı ay sonra çekeceğim. Gördüğünüz gibi burada bütün kazançlarım altı ay sonra bitecek olan hepsinin e, yenilemesini kapattım. altı ay sonra bu paramı çekmek için. Eğer bunu kapatmazsanız altı ay sonra tekrardan bir altı aylık sürece daha gider. Bir yıl beklemek zorunda kalırsınız. Burayı yaptığınızdan kesinlikle emin olun. Evet, burayı da yaptıktan sonra dediğim gibi siz de buraya arkadaşlarınızı davet ederek burada referans kodunuz gözükür. Arkadaşlarınızı, ailenizi, dostlarınızı buraya davet edin. Hem siz daha fazla kazanç sağlayın hem onlar da kazanç sağlasın. Evet arkadaşlar, Cake Defi platformu ile ilgili anlatacaklarım bu şekildeydi. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Her yoruma cevap veriyorum. Ya da aşağı Telegram linklerini bırakıyorum. İki tane linkimiz var. Birisi Telegram duyuru, bir tanesi Telegram sohbet kanalı. E, duyuru kanalında YouTube'a da atmadığım herhangi başka e, airdropları paylaşıyorum. YouTube videolarını paylaşıyorum. Haberdar olmak için oraya katılabilirsiniz. Sohbet kanalında da her türlü sorunuzu hem ben cevaplıyorum hem diğer arkadaşlarımız cevaplayabilir. E, onlara da katılmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Yeni kazanç yöntemleriyle de karşınızda olacağım. Bu tarz videoların devamı için beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.